Top Sende'den herkese merhaba sevgili seyirciler. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Gündem çok yoğun. Malum sıcak gündem Galatasaray'la Fatih Terim'in yollarının ayrılması. Karşımızda çok değerli bir isim var. Tahir Kum bizlerle birlikte olacak. Fatih Hoca'nın Galatasaray'la yollarının ayrılacağını Türkiye'de ilk söyleyen gazeteci. Tahir abi merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum kardeşim.
Galatasaray'da Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Bu beklenen bir gelişme miydi? Sonrasında Galatasaray'ın yol haritasını da konuşacağız ama bu sürece nasıl gelindi? Ayrılığın perde arkasını seninle birlikte tartışalım.
Şimdi bununla ilgili biliyorsunuz dün geceki yayında da TGRT'deki yayında da bahsettik. 3 Ocak günü biz ekip arkadaşlarımızla birlikte TGRT'de yaptığımız Futbol Ekstra programında böyle bir ayrılığın olacağını ilk kez oradan duyurmuştuk. Ve kamuoyu da tabii bunu şaşkınlıkla karşıladı. Çünkü biliyorsunuz Fatih Terim'in Galatasaray'da kredisi tükenmez. Kimsenin aklının ucuna gelmediği bir olaydı Fatih Hoca'nın görevden alınacağı. Biz bunu tabii bir gazetecilik refleksiyle program öncesi biliyorsunuz çıkmadan Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta gelişmeler nedir anlamında camianın önemli isimleriyle bu işi öğrenmeye çalıştık ve nitekim 3 Ocak günü Türk spor kamuoyu, Türk halkı Fatih Hoca ile Galatasaray'ın yollar ayrılacağını TGRT ekranlarından ilk kez duydu ve ardından bir gün sonra zaten biliyorsunuz Fatih Hoca'nın yaptığı mektup, yani yazılı açıklamayla böyle bir sürecin başladığını kamuoyu da görmüş oldu.
Şimdi bu sürece nasıl gelindi? Böyle bir açıklama gelmedi. Yöneticiler başka teknik adamlarla görüştüğü bilgisi Fatih Hoca'ya gitti tabii. Fatih Hoca'da ve teknik ekibinde de moral bozukluğu oldu. Onun öncesinde yönetim tarafından Fatih Hoca'nın yardımcılarının da değiştirilmesi gündemdeydi. Bunlar hep zincir şeklinde Fatih Terim'in ayrılışını hazırladı.
Evet. Biz aynı programda yine programın sonlarına doğru bugün Türkiye'ye gelecek olan Guardiola'nın eski yardımcısının da Türkiye'de bir kulübe geleceğini orada duyurmuştuk. Hatta latife olsun diye Gökhan Dinç kardeşim acaba Fenerbahçe'ye mi gelecek demişti. Ben de onu biraz gizemli olarak söylemiş ve Guardiola'yla bir kulübün kulüp başkanının temasa geçtiğini ve yardımcısının önümüzdeki günlerde Türkiye'de bir kulübe geleceğini söylemiştim. Bunu TGRT'de söyledikten sonra Haluk Yürekli ve Gökhan Dinç kardeşimiz Hafta içinde kendilerine ait olan YouTube kanalında Işıltan Gün'e bu soruyu yönelttiler ve Türkiye Işıltan Gün'ün ağzından bu bizim TGRT'de gündeme getirdiğimiz iddianın doğru olduğunu oradan duymuş oldu, teyit etmiş oldu. Ve zaten Fatih Hoca da o Işıltan Gün beyefendinin açıklamasından sonra, yani teknik heyetin Guardiola'nın yardımcısıyla güçlendirilmesi gerektiği konusunda Galatasaray yönetiminin Burak Elmas'ın bir çalışması, çabası var deyince zaten Galatasaray yönetimiyle arası kopmaya başladı. Bu bir hazırlık da aslında. Yani bu süreç ne zaman başladı derseniz, dün akşam da söyledim, bugün tekrar söyleyeyim yine TGRT'den. Kayseri karşısında deplasmanda alınan o farklı yenilgiden sonra Galatasaray yönetiminde Fatih Hoca'ya karşı bir homurdanma başladı. Bu homurdanma, işte Fatih Hoca'nın yargılanması, bu Galatasaray tarihinde çok ender görülen bir olay. Bundan sonrasında Sayın Burak Elmas bu işlere göğüs germeye, bu işe set çekmeye başladı. Ancak buna dayanamadı. Bundan yaklaşık 2-3 hafta önce Fatih Hoca'nın özellikle Fenerbahçe derbisinde kendini adeta bilerek kasten attırması, yani biliyorsunuz soyunma odasına girmesi, ceza alacağını bilmesine rağmen işte müsabaka hakemiyle işte bir küfürlü bir diyalog yaşaması ona karşı. Tabii Sayın Burak Elmas'ın da bununla ilgili ilk eleştirisi veya ne diyeyim bu konuda Fatih Hoca ile aralarında abi kardeş ilişkisinin bozulmasına sebep olan ilk hadise diyebilirim. Fatih Hoca'nın orada 6 maç ceza alıyor olması ve o 6 maçta Galatasaray takımının hocanın kenarda olmamasından dolayı kaybettiği bu puanlar bugün maalesef ve maalesef Galatasaray'ı bu duruma getiren en önemli etkenlerden bir tanesi. Fatih Hoca'nın kenarda varlığı diğer teknik adamların kenardaki varlığından daha farklı. Siz kenarda dursun, takımı yönetsin diye para verdiğiniz adam sorumsuzca kendini attırıyorsa, böyle bir hadise yaşanıyorsa bunun da bedelini ödeyeceksiniz. Onun için Fenerbahçe Galatasaray derbi müsabakasından sonra Fatih Hoca'nın disiplin kuruluna sevk edilip ceza alması, Sayın Burak Elmas'ı abim dediği, babam dediği Fatih Terim'e karşı soğutmaya başlamış ve o günlerden bugünlere gelen bir süreç yaşanmıştır.
Şimdi tabii Burak Elmas'ın belki de seçim projelerinden biriydi. Seçimi Fatih Hoca ile birlikte kazandı da diyebiliriz. Fatih Terim'le devam edeceğim. Hocamın kontratı hazır demişti, hatırlayacaksın. Fakat sonrasında yönetim kurulunda dediğin gibi süreçte homurdanmalar başladı. Özellikle yönetim kurulundan 6 ismin Fatih Hoca ile devam edilirse biz yönetim kurulundan istifa ederiz iddiaları vardı. Bunlar için neler söyleyeceksin? Bir de şunu da eklemek istiyorum Tahir abi.
Baktığınızda
Fatih Hoca'ya açıkça mobbing yapıldı mı?
Şimdi Fatih Hoca'ya mobbing yapıldı mı konusundan önce şunu söyleyeyim. Fatih Hoca bugüne kadar hangi başkanla iyi anlaşmıştır? Hem Futbol Federasyonu'nda görev aldığı dönem içinde hem de Galatasaray Kulübü'nde. Sayın Faruk Süren'le, Sayın Ünal Aysal'la, Sayın Mustafa Cengiz'le problem yaşayan bir kişinin Sayın Burak Elmas'la, yani diğerlerine göre daha genç ve daha tecrübesiz olan Burak Elmas'la problem yaşaması kaçınılmaz. Bakın, yani Fatih Hoca artık ceketini asma vakti gelmiştir. Fatih Hoca'nın teknik direktörlük dönemi bitmiştir. Enerjisini kaybetmiştir. Kaybettiğiniz her müsabakadan sonra Futbol Federasyonu'nda hakemleri, temsilcileri, gözlemcileri suçlarsanız, kaybettiğiniz her puandan sonra bireysel hatalar deyip faturayı futbolculara keserseniz, devamlı futbolcu transferi yaparak Ocak ayını, Temmuz ayını işaret ederek bugünlere gelirseniz ve kulübü de borç batağına sokarsanız olacağı budur. Bunun için Fatih Hoca dönemi tıpkı Şenol Güneş dönemi gibi, işte tıpkı Ersun Yanal dönemi gibi, tıpkı Mustafa Denizli dönemi gibi, Aykut Kocaman dönemi gibi artık bitmiştir. Teknik adamlıkta yeni bir jenerasyon başlamıştır. Bu yeni bir jenerasyon başladığı için de Fatih Hoca ile Galatasaray takımının kulübünün yollarını ayırmasında ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Çünkü bugün lideri 20-22 puan gerisinde kalmak Galatasaray takım tarihinde görülmüş bir hadise değil. Bakın Galatasaray tarihine bakayım. Attığı golle yediği gol eşit olan hiçbir hafta, hiçbir sezon yaşanmış.
Tahir abi, şimdi artık son süreci de konuşalım. Bundan sonra Galatasaray'da bizi neler bekliyor? Çünkü Fatih Terim isminden sonra gelecek bir teknik adamın bundan sonra tabii daha hareketleri kısıtlı olacak. Çünkü taraftarda bitmek tükenmek bilmeyen bir kredisi vardı Fatih Hoca'nın.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında taraftar nezdinde bir sene öncesine kadar Sayın Mustafa Cengiz döneminin ortalarına kadar Galatasaray'da Fatih Hoca'nın kredisi mükemmeldi. Yani hiçbir teknik adamda olmayan kredi vardı. Ancak geçen sene Ultra Aslan liderinin Fatih Hoca'yı istifa etmesiyle başlayan süreçten sonra Galatasaray taraftarları nezdinde Fatih Hoca giderek aşağıya giden bir grafik çiziyordu. Yani kredisini kaybeder bir noktaya geldi. Şimdi bugün Hürriyet Gazetesi'nde sevgili kardeşim, meslektaşım Ali Naci Küçük'ün haberini okudum. Yani Fatih Hoca'nın tazminat talebiyle ilgili söylemine şunu söyleyeyim. Fatih Hoca'nın benim elimde milli takımla imzaladığı iki, belki Galatasaray'la da imzaladığı 3 tane farklı sözleşme var. Bunları da getirdim. Burada hepsini tek tek de gösterebilirim. Bunu zaman zaman yayında da gösterdim. Şunu söyleyeyim. Fatih Hoca'nın Galatasaraylılığı gerçekten mükemmel bir Galatasaray.
7447 sicil numaralı divan kurulu üyesidir Fatih Terim. Yani o Galatasaray takımı için, kulübü için sadece bir teknik direktör değil, teknik direktörden öte bir teknik adam. Bugün Galatasaray Kulübü'yle geçmişte hiçbir tazminat görüşmesi olmamıştır, olamazdı. Çünkü bugün milli takım için Futbol Federasyonu'yla sözleşme imzalarken görevden alındığım takdirde 3,5 milyon euro tazminat isterim diyen Sayın Fatih Terim, ki bunu en son almıştır biliyorsunuz. Galatasaray Spor Kulübü ile bugüne kadar imzaladığı sözleşmelerin fesih maddesi hiç değişmemiştir. Orada yazan ifade şudur Sayın Fatih Terim için. Her ne kadar sözleşmem 3 veya 5 yıllık da olsa Galatasaray menfaatleri doğrultusunda sözleşmem tek taraflı feshedildiği takdirde sadece o güne kadar çalıştığım süreyle ilgili parayı talep ederim. Ondan sonra kalan süreyle ilgili herhangi bir talebim olmaz. Yani bugün Sayın Burak Elmas da biliyor ki sözleşmesi gereği kalan kısmıyla ilgili Sayın Fatih Terim'in bir talebi hukuken olması mümkün değil. Bundan dolayı <clears throat> Sayın Fatih Terim için bir tazminat konuşmak Galatasaray nezdinde mümkün değil. Onun da hakkını teslim edelim. Galatasaraylılığı böyle bir Galatasaraylılık. Peki önemli olan bundan sonra Galatasaray takımı ne yapacak? Fatih Hoca'nın bundan sonra teknik adamlık yapma şansının olduğunu düşünmüyorum. Fatih Hoca bundan yaklaşık 7-8 sene önce ceketimi astım demişti. Ama Galatasaray'dan bir talep gelince devam etmişti. Fatih Hoca'nın artık ceketini asacağını, bundan sonra artık idari bir görev üstleneceğini düşünüyorum. Bunun da yakın zamanda Galatasaray'la ilgili değil de Futbol Federasyonu nezdinde bir görev alacağını, olursa bir Futbol Federasyonu Başkanlığı, olursa Futbol Federasyonu'nda bir başkan vekilliği gibi bir görev üstleneceğini düşünüyorum. Böyle bir planının olduğunu bilgim var. Ajandasında böyle bir şey yazıyor. Galatasaray için de söyleyebileceğim şu, teknik olarak çok bir yorum yapmayayım. Yani yeni gelen teknik adamı tanımıyorum ama bugün bazı taraftarların Florya Metin Oktay tesislerinde kapısının önünde yaptığı tezahüratlardan, yine Sayın Fatih Terim'in dün gece evine gidip kapısının önündeki söylemlerinden, videolardan anladığım ve izlediğim kadarıyla Sayın Burak Elmas yönetimini zor ve sıkıntılı günler bekliyor. Biliyorsunuz göreve kısa bir süre önce gelmişti. 2-3 tane istifa verdi. Bu Terim olayı da ve yaşanan ekonomik krizde büyük bir ihtimalle Sayın Burak Elmas yönetimini Nisan veya Mayıs ayında, belki öncesinde bir olağanüstü genel kurula getirme ihtimali yüksektir.
Yani hatta şunu söyleyeyim, Fenerbahçe tribünleri biliyorsunuz son dönemlerde sürekli Ali Koç istifa, yönetim istifa tezahüratlarıyla inliyor. Belki böyle bir tezahüratı Galatasaray tribünlerinden bugüne kadar son dönemlerde duymadık. Ama bundan sonra zannedersem Nef Stadı'nda da bunu duyacağız ve Burak Elmas yönetimin sıkıntısının Sayın Ali Koç yönetimin sıkıntısından daha fazla olduğu kanaatindeyim.
Peki Tahir abi, ağzına sağlık. İstifa sürecini, yolların ayrılma sürecini seninle birlikte değerlendirdik. Perde arkasında neler yaşandı seninle birlikte konuştuk. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, Top Sende'de usta gazeteci Tahir Kum'la Galatasaray ve Fatih Terim'in yolların ayrılmasının perde arkasını konuştuk. Yeni programlarda karşınızda olmak üzere Türkiye Gazetesi YouTube kanalına üye olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.